Gazeteciler toplandı.
Gidelim Semih. Baran hadi. Baran, o insanlara korkmadığımızı göstermek zorundayız. Bu basın toplantısı çok önemli.
Sen git göster anne. Ben Cemal için korkuyorum. Buradayım Cemal. Bunun arkasındayım. Sen iyileşinceye kadar buradayım, tamam mı? Merak etme.
Cemal'e bir şey olursa bunu kaldıramaz.
Baran Bey, burada ne yapıyorsunuz? Baran Bey, iyi misiniz?
Ben ilgilenirim. İyi misin Barancığım? İyi misin?
Baran gel abi şuraya otur.
Ne oldu? Avustralya'daki işleriniz yolunda gitmedi mi Kemal Bey?
Kemal?
Ee, ya olanlara çok üzüldüm Baran Bey.
Sağ olun Kemal Bey. Sağ olun.
Ben aşağı insem iyi olacak galiba. Sonra konuşuruz Duygu.
Duygu da geliyor zaten.
Nereden çıktın sen Kemal?
Yağmur'u çok merak ettim.
Şoförü mü o adam senin? Bıraktığın yerde durmaz tabii. Tabii ki gösterecek kendini. Yoksa tadı çıkar mı?
Ee, biz kafeteryada bir şeyler içelim. Buyurun.
Peki.
Baran. Çok üzgünsün şu anda biliyorum ama...
Demek biliyorsun. Onun için mi gece gezmesine gider gibi sevgilini koluna takıp beni görmeye geliyorsun?
Kemal sevgilim değil. Ayrıca birlikte gelmedik. Adamın Türkiye'de olduğundan bile haberim yoktu. Şimdi görüyorum ben de.
Bana ne ya?
İyi olduğuna sevindim. O teknede sen de olabilirdin.
Keşke olsaydın. Sen misin?
Sen neden o teknede değildin?
Bira almaya gidiyordum. Sizin teknedekiler de sıcaktı.
Peki neden yalnız gittin? Neden Cemal'i beklemedin?
Tek başına havaya uçsun diye. Ne demeye çalışıyorsun sen Su? Neden böyle abuk subuk sorular soruyorsun?
Özür dilerim. Çok korkuyorum.
Galiba buraya gelmem kötü oldu ha?
Yani... Durumu görüyorsun işte. Ya affedersin. Seninle bir ilgisi yok.
Hı hı.
Korkunç şeyler yaşıyoruz Kemal.
Biliyorum. Kızı duydum. Nasıl üzüldüm anlatamam. Ne kadar zor oluyordur ikiniz için de.
Evet. Ee, sen neden döndün?
Avustralya'daki işlerimiz yolunda gitmedi. Hadi gel. Burada biraz işlerim var.
Özellikle arka tarafı iyi kontrol edin, tamam? Tamam.
Ay bırak Hamdi. Otelin garsonları var bilmem ne. Ay ruhun şey senin yani.
O benim kendi terbiyem Ayşe Hanım. Sabahın saat dördü oldu. İnsanlara ayıp. Misafirlik burada ya.
Ayol ne misafiri. Kendi yerimiz. Kumru abla yeni satın aldı burayı. Daha açılmadı.
Ya sen gidip yatsana, ne dolanıyorsun?
Sinirim bozuldu, uykum kaçtı iyice. Yeni daldı Zühre abla. Ağlıya ağlıya içi dışına çıktı kadının. Yan odada Lale ablayla Havin abla vır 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 hiç susmadılar zaten.
Kötü oldu ya. Kötü bir gece oldu. Düğün dernek iki saatin içinde zehir oldu. Burunlarından geldi insanlar. Sana bir sıcak süt getireyim.
Ay ne iyi olur. Aslında kakao da olsa ne güzel uyutur.
Vardır. Otel değil mi burası? Bulup hemen yaparım şimdi sana. Ya şu arkadaşlara da bir kahve yapmalı. Öyle dikilip duruyorlar gecenin ortasında. Ne düşman kimdir onu biliyorlar, ne kimi kimden koruduklarını. Kavga bile şerefsiz bir iş oldu. Evin kadınlarını bile parayla tutulmuş elin adamları koruyor. Şuncağızların kendi kadınları evlerinde bir başına.
Düşünen adam.
He?
Kakao yapacaktın hani.
Yaptım bile. Bekle. E,
Hoş geldiniz.
Ters bir şey yok değil mi? Bir şey yok.
Yok efendim. Her şey normal.
Hoş geldiniz. Bir şey yok değil mi?
Kolay gelsin.
Bir şey yok efendim. Ne yapacağız?
Vallahi artık hiçbir şey bilmiyorum.
Hepimizi topladılar otele.
Burada mı yatacaksınız?
İçeriye en yakın burası. İçeride yatırmadıklarına göre hadi görevinize dönün. Sağ olun.
Bir şey değil.